Ankara'dan, Çankaya Yıldız'dan selamlar, sevgiler. Özvatan'dan gelen bir son dakika haberini sizlerle birlikte paylaşacağız. Özvatan TV muhabirimiz Gani Atay'dan aldığımız bilgilere göre taş yüklü bir kamyonun freni boşalması sonucu şiddetli bir kaza oluştu. Elektrik direğine, trafo yüklü elektrik direğine çarpan kamyon orada çok hasar gördü. Aynı zamanda şoförü de hayatını kaybetti. Şoföre Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Kolay değil arkadaşlar. Ekmeğinin peşinde olan bir insan işte hiç an meselesi hayatını kaybedip gidiyor. Ama şu da var ki beterin beteri var. Oradan aşağı dalabilirdi. İş yerlerine dalabilirdi kamyon. Meydana dalabilirdi. Daha çok kayıplar olabilirdi. Allah beterinden korusun diyoruz. Bir daha Allah bu kazaları, acıları yaşatmasın diyoruz. Öz vatanımıza geçmiş olsun. Bu ara 3 gün önce yine Cumhuriyet Meydanı'nda karşıya geçmek isteyen Yılmaz Ünal abimize bir aracın vurması sonucu Yılmaz abi de ağır hasarlar oluştu. Yani yaralanmalar oldu, öyle diyelim. Bu yaralanmalar sonucu hastaneye kaldırılan Yılmaz abimizle bugün bir telefon görüşmesi yaptık. Durumun iyiye gittiğini söyledi. Çok sevindirici bu olay da bizim için. Abimize bir kez daha geçmiş olsun diyoruz. Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Bir an önce aramıza gelmesini istiyoruz Yılmaz abimizin. Burada yayınımızı sonlandırıyoruz. Hayırlı geceler diyoruz. Hoşça kalın diyoruz.